Değeri artar diye düşündüler ama hükümetin de umduğu gibi olmadı.
Hı hı.
Mesela bazı kaynaklar şunu söylüyor. Bir ayda altı yüz milyar T L para basmış Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. Çünkü Merkez Bankası'nın e, ne kadar e, para bastığı hesaplanabiliyor. Şimdi bu işin uzmanları da diyor ki yani biz hani para basmayacaktık? Hani para basmadan biz enflasyonla mücadele edecektik, enflasyonu düşürecektik. Bir taraftan deli gibi vergi toplama derdinde. Asgari ücret artmıyor. Emekliye daha az veriyorsunuz. Ama bakın hem daha az veriyorsunuz, vergi de daha fazla topluyorsunuz. Bunun üzerine bir de para basıyorsunuz. Ha, öyleyse bu enflasyon verisi tutmaz.
Evet.
İşte işin kötü tarafı da şu.
Tabii canım.
Bu enflasyon verisi tutmuyor. Ocak ayı geldiğinde denilecek ki biz memura yüzde on dokuz nokta elli yedi ile yüzde yirmi nokta kırk dokuz arasında bir artış yapıyoruz. S S K'lara yüzde on üç nokta on, Bağkurlara ve S S K'lara yüzde on üç nokta on ile on üç nokta doksan sekizlik alın size bir enflasyon farkı veriyoruz.
Yani.
Sonrasında yine kağıt üzerinde iki bin yirmi altıda enflasyon verileri açıklanacak. Yine bakın dengeli açıklanırsa kağıt üzerinde her şey dengeli gibi gözüküyor ama milletin dengesi bozuldu.
Tabii canım yani. Şimdi eee, şöyle hemen K C'yi değiştiriyorum. Emekliye Ocak ayında ne kadar zam yapılacak? Eee, asgari ücrete ne kadar artış olacak? E, bunu böyle bir özetleyelim. Şimdi böyle bir piyasada dolaşan rakamlar da var.